Allah! Allah! Çok güzelsin sen. Çok bebeksin çok.
Ya Veli amca bu kızının bir adı var mı?
Yok, daha koyamadım.
Tamam bir isim koyalım o zaman.
E bu kız mı erkek mi ya?
Erkek.
E, kız olsaydı Canfeza koyardık ismini.
Ya hayır. <laughs>
Hı. Şaka şaka. Ee, şey olsun. Kahraman olsun bunun adı. Hastalık geçirmiş ya. Atlatmış, galip çıkmış. Kahraman olsun bence.
Evet, güzel isim.
Güzel isim. Kahraman.
Kahraman. Senin adın Kahraman oldu küçük.
Hadi git bakalım.
Hadi bakalım.
Canfeza.
Hop.
Ay be.
Vay kazağına senin kazağına.
<laughs>
Gözlemeler çok güzel olmuş. Ellerine sağlık.
Beğendin mi?
Çok beğendim.
Akşama da erişte pişiririm size. Yoğurt da yaptım, mayaladım dünkü sütten.
Amcam sen hiç zahmet etme. Biz akşama kalmayız artık. Sen yersin eriştelerinden.
Yok. Yiyemem. İçim almaz.
Ben bir şey soracağım sana ya. Merak ettim. Sen niye yemiyorsun bu eriştelerden? Bizi o kadar met ediyorsun yani güzeldi.
Güzel ya.
E o zaman?
Ama yiyemem ben o erişteleri. Nesibem'le beraber kestik o erişteleri. Böyle sofra bezini serdik kurusun diye. Sabahleyin kalkar istifleriz dedik. Sabahleyin. O sabah uyanmadı Nesibe. Ben de artık yiyemedim erişte. Nasıl yerim ben o erişte? Nesibe'min elinin son değdiği erişte yiyemedim. Sakladım ben de. Güzelce böyle sakladım onu. Yani birkaç ay daha ya dayanır ya dayanmaz.
Anladım amca.
Bir Gece Masalı YouTube kanalını takip ediyor musunuz?
Sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.